Merhaba Nisan Wedding Dress'in kıymetli takipçileri. Biliyorsunuz bizim mağazamızda kampanyalarımız hiç bitmez. Fakat bu hafta farklı manevi değeri yüksek bir kampanya yaptık. Efendim nedir kampanyamız? Anneler Günü özel seçili bütün ürünlerde %30 indirimimiz var. Annelerimize, kayınvalidelerimize özel indirimdir bunlar. Kayınvalide olmasanız da anne olmanız yeterli efendim. Gördüğünüz gibi çeşidimiz çok fazla. Açık kapalı demiyoruz. Hepsinde %30'a varan indirimlerimiz var. Şöyle çeşitlerimizi görüyorsunuz. Büyük bedende çok çok güzel modellerimiz var. Bakın genç büyük bedenler, bunlar da indirimde efendim. Bu ve bunun gibilerde. Dediğimiz gibi burası sadece teşhir katımız, üst katlarımızda da devam eden ürünlerimiz var. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.